Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öncesinde ve sonrasında hiç kimsenin muktedir olamadığı bir değişimi gerçekleştirmiş ve bunu şartların zorluğuna rağmen kısa bir zamanda yapmıştır. Gerçekleşen bu değişimi doğru ve net anlamak için öncelikle o dönemi anlamak gerekir. Geliniz bu durumu Peygamberimizin emriyle Habeşistan'a hicret eden kafiledeki Hazreti Cafer radıyallahu anh'ın Habeşistan hükümdarı Necaşi'nin huzurunda yaptığı konuşmadan dinleyelim. Ey hükümdar! Biz cahiliye zihniyetine sahip bir kavim idik. Ağaçtan ve taştan yapılmış putlara tapar, kız çocuklarımızı diri diri toprağa gömer, insanlık dışı bütün kötülükleri yapardık. Akrabalarımızla ilgilenmez, komşu hakkı tanımazdık. Kuvvetli olanlarımız zayıflarımızı ezerdi. Biz bu haldeyken Allah azze ve celle bizim içimizden asil soylu, doğru, güvenilir, iffetli olarak bildiğimiz birini peygamber olarak gönderdi. O bizi bir olan Allah'a inanmaya ve yalnızca ona ibadet etmeye çağırdı. Atalarımızdan miras kalan putlara tapmaktan bizleri kurtardı. Doğru söylemeyi, emanete riayet etmeyi, akrabalarla iyi geçinmeyi, komşuları gözetmeyi emretti. Bütün kötülük ve günahları, kan dökmeyi, yalancı şahitlik yapmayı, yetim malı yemeyi ve namuslu kadınlara iftira etmeyi ise yasakladı. Biz de onu doğruladık ve ona iman ettik. Allah'tan ona gelenlere tabi olduk. Evet, tarihte döneminin kudretli hükümdarları büyük tedbirler almalarına rağmen küçük bir adeti bile toplumdan tamamen kaldıramadıkları gibi koydukları yasakları uzun süre devam ettirememişlerdir. Günümüzde de yaşayarak görüyoruz ki pek çok çalışmalar yapılmasına, pek çok mesai ve para harcanmasına rağmen toplumdan zararlı bir alışkanlığı kaldırıp atmak ne kadar zor ve zaman alıyor. Onca gayretlere rağmen yine de başarılı olunamıyor. Bu durum bütün zamanlarda böyle olurken Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem adet ve alışkanlıklarında tutucu, onları korumak konusunda inatçı olan bir toplumda kısa süre içerisinde müsbet manada değişim gerçekleştirmiş, kötü alışkanlıkların yerlerine yüksek ahlakı insanların dem ve damarlarına işleyecek şekilde yerleştirmiştir. Evet, tehditlerle, korkularla, hilelerle umumun fikirlerini başka bir mecraya çevirmek mümkün olabilir. Fakat tesiri az, yüzeysel ve geçicidir. Ama irşadıyla kalplerin derinliklerine kadar nüfuz etmek, hissiyatın en incelerini heyecana getirmek, kabiliyetlerinin inkişafına yol açmak, yüksek ahlakı yerleştirip alçak huyları imha etmek ve izale etmek ancak Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın harikulade bir mucizesidir. İşte en büyük toplum bilimcilerinden 100 tanesini seçip bir araya getirsek, o zamanda bulunan zikrettiğimiz kötü haslet ve ahlakları düzeltmelerini istesek, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın o zamanda gerçekleştirdiği inkılabın bu bilim adamları şu medeniyet ve terakkiyat devrinde %1'ini yapabilirler mi? O zat ümmiliğiyle beraber bir kuvvete sahip değildi. Ne onun ve ne de ecdadının tarihte bir hakimiyetleri olmamıştı. Hal böyleyken Zor şartlarda fakat kararlılıkla büyük bir işe teşebbüs ettiler. Kalplerden bütün vahşi adetleri, çirkin ahlakları kaldırarak güzel ahlakı yerleştirdi. Peygamber olarak gönderildiği toplumu vahşet köşelerinden alarak medeniyet zirvesine çıkarttı ve onları o zamana, o aleme ve sonraki alemlere, devirlere muallim yaptı. Onlara öyle bir devlet kurdu ki insanlığı kuşatan zulüm, fesat, ihtilal ve mutsuzluğu ortadan kaldırdı. Az bir zamanda İslamiyet'i sevdirerek ve kalplere yerleştirerek doğudan batıya kadar genişletti. Acaba o zatın şu inkılabı onun peygamberliğinin hak ve hakikat olduğuna delalet etmez mi?